O yüzden önce ben onu istiyorum. Beni para birisi var onda ona satar. Bak değil mi ocaklar? Anne.
Marketçi amca, marketçi amca, oğlum çok oyuncak almak istiyor.
Anne. Anne.
Efendim?
Bunları alacağım. Onlar paranı almamız gerekiyor.
Evet, oğlum bir sürü para biriktirdi kumbarasında. Şimdi oyuncak araba satın almak istiyor.
E bunları alacağım. Sen bir de para vermedi. Sen görmedin.
Tamam, önce sepetini al oğlum. Hangi arabayı almak istiyorsan sepetin içerisine koy, sonra paramızı veririz, tamam mı?
Cebinden çıkaracağım.
Cebinden paranı da çıkar. Aa, paralar çıkmıyor cepten. Çıktı mı? Hadi bakalım. Al oyuncakçı amca. Al oğlum sepeti. Hangi oyuncağı almak istiyorsan sepetin içerisine koyabilirsin. Bunu beğendik. Bakayım, göster bakayım hangisi çok güzel. Şöyle göster. En çok beğendiğimiz oyuncakları. Başka hangisini beğendik?
Onu beğendik.
Başka? Bu kadar mı alacaksın?
Bu kadar alacağım.
Ama burada çok güzel oyuncaklar ben görüyorum. Bakar mısın? Otobüs var.
Anne.
Burada jandarma arabası var. Var, ne kadar güzelmiş. Ben çok beğendim bunu. Bak ses de çıkartıyormuş. Bence ona paran yetebilir. Hem kumbaranda da daha bir sürü para var bak.
Bak bütün para var ancak ona bir yapar mısın?
Amcası onlara bip bip yapar mısın? Bip yap onlara. Bip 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 bip. Aa, çok güzelmiş. Peki başka bir şey almak ister misin oğlum? Bak burada mavi küçük bir tane spor eski araba var.
Aa. Aa.
Aa, düştü. Oğlum kalk kalk. Çok oyuncak aldı. Ağır oldu, düştü. Pardon. Gel. Bak burada motor var. Aa, ne kadar güzelmiş bu sarı siyah motor.
Anne. Anne. Sesi çıkardı.
Efendim.
Düştü bende ocakta kırıldı.
Aa, topla tekrar, oyuncakçı amca görürse kızabilir bize.
Baba.
Oyuncakçı amca bizimle ilgilenebilir misin? Bip yap bunu. Ben de şu treni almak istiyorum. Bip yap buna. Şuraya koyalım.
Ocakta amca bunu kırdı ama anne ses çıkarttı.
Bip yap.
E ocakta amca bunu kırdı ama bunu tamir et sen. Ve şimdi gidirsen onu tamir et.
Tamir et onları.
Tamir et. Ben gidip e,
Gelebilirsin oğlum. Tamir etmiş oyuncakçı amca onların hepsini. Teşekkür ederiz. Ulus'cum bak burada başka bir şey de var. Bak bunu çok beğendim ben.
ay sesi çıkarttı yine ocak kırıldı.
Düşme düşme, kalk. Şimdi biraz sonra marketçi bize kızacak.
Oyuncakların hepsini kırıyorsunuz diye. Bak burada bir sürü paramız var daha bizim.
Anne. Anne.
Oyuncakçı amca sana para.
Anne.
Oğlum kaç bin araba almış? Efendim?
Anne ya sesi çıkarmışsın ya. Ondan sonra ocakta kırılıyor.
Ay özür dilerim.
Ya, yoksa e, şu ona ondan sonra seni amca kızıyor.
Çok ses çıkarttım. Aa evet kızabilir.
Bak e, markette amca kızıyor seni. E sen yasa ses çıkarıyorsun.
Tamam.
Ocakta kırdı olursa diyecek böyle.
Doğru söylüyorsun.
Ocakta amca bunu tamir sen.
Tamir etmiş.
Anne. Anne.
Efendim?
Bu yedi olmuş.
Bakayım. Bakabilir miyim oyuncakçı amca?
Ay yedi.
Aa, oyuncakçı amcanın bıyıkları çıkmış. Oyuncakçı amca bakar mısın? Merhaba. Ne kadar çok bıyığınız var sizin. Peki başka ne beğendik Ulus? Bak burada mikser var. Beton mikseri. Bu da çok güzelmiş aslında. Bu neydi oğlum?
Epika.
Bu neydi?
Dondurma arabası.
Bu neydi?
E, çirkin abi araba.
Evet. Peki bu neydi?
Tır.
Evet bu.
Yarış arabası.
Evet bu.
Ambulans.
Evet bu.
Motor.
Bu.
Oto. İvatı.
İtfaiye arabası doğru bu.
Bisiklet.
Mikser truck peki bu.
Polis arabası.
Peki bu.
Polis otobüsü.
Evet. Peki bu ne?
Bu mor araba.
Mor araba. Evet. Peki bu?
Ee, otobüs.
Yolcu otobüsünde ne yapıyorlar?
Baba. Baba.
Sayın yolcular.
Baba. Sarı yolcuya binerek size almayı yemek getireceğim.
Hamburger yemeğe götürecekmiş sayın yolcular sizi.
Ya.
Aa, ya. İnanmıyorum. Ulus gördün mü? Marketçi amca altına kaka yapmış. Oyuncakçı amca, kırılmış trenler tamir edebilir misiniz? Oyuncakçı amcanın kasası bozulmuş biliyor musun? Paraları sayamıyormuş o yüzden.
Ama tamir etti.
Evet, bir sürü parası olmuş sayamıyormuş. O kadar çok ki kasası dolmuş taşmış parayla. Bakar mısın? Biz bir sürü oyuncak aldık çünkü.
Baba. Baba.
Bakın dönüşen araba.
Baba. Ne büyük arar mısın?
Tamam. Arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Biz şimdi almış olduğumuz oyuncaklarla oynamaya gidiyoruz arkadaşlar. Sen de bay bay yap. Bay bay.